Kızlık zarı dikimi, tamiri, himenoplasti, onarımı ülkemizde sosyal sebeplerle genç hanımların evlenmeden önce düşündükleri, yaptırmak zorunda kaldıkları bir operasyondur. Gerçekten onarılabilir mi sorusu soru işareti olarak kalabilmektedir. Bozuk olan kızlık zarı dokusu çıkartıldıktan sonra sağlam dokuların karşılıklı getirilmesiyle hem kızlık zarının himenin daraltılması sağlanır hem de kanaması sağlanır. Bu şekilde kızlık zarının onarımı gerçekten de yapılabilir. Flap yöntemi kalıcı kızlık zarı dikiminin tıbbi ismidir. Bir doku parçası çıkarılarak bozulmuş olan kızlık zarı alanı çıkartılıp kızlık zarı tamiri, dikimi sağlam dokuların karşılıklı getirilmesiyle yapılır. Kalıcı bir şekilde uzun vadede kızlık zarının kanaması amaçlanır.